Sevgili ikizler burçları, Ağustos 2022 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Temmuz sonunda önemli bir kavuşum yaşadık. Boğa burcunda sizin 12. evinizde yaşandı bu kavuşum. Burada özellikle Uranüs'ün, Kuzey Ay düğümünün ve Mars'ın bulunmasıyla beraber kontrol dışı bir alanda bir takım kadersel deneyimler yaşadınız ve Ağustos ayının ilk yarısına kadar da bu etkileşimler devam ediyor olacak. Burada gizli bir takım konular, sağlıkla alakalı meseleler, spiritüel bazı bilgiler önemli bir hale gelmeye başladı. Ve biraz daha insanlardan uzaklaştığınız zaman aslında kendinize ne derece yakınlaştığınızı da fark ettiğiniz bir süreç oldu. Ağustos ayı yorumlarına bakmadan önce kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak desteklerinizi gösterir ve yorumlarınızı paylaşırsanız özellikle Temmuz ayı için beni Instagram ophikus adresinden de takip eder ve aynı zamanda şimdiden beğenilerinizi sunarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bakalım siz sevgili ikizler burçları için Ağustos ayında ne gibi etkileşimler mevcut? 2 Ağustos tarihinde Mars-Uranüs kavuşumu var. 18 derece Boğa burcunda meydana gelecek. Aslında bu Temmuz sonunda kesinleşen kavuşumun etkileri 2 Ağustos'ta da çok daha yoğun bir şekilde kendisini göstermeye başlayacak. Burada Mars-Uranüs kavuşumuyla beraber özellikle gizli bir takım meselelerin ortaya çıkması, sağlıkla alakalı konuların, özellikle sizden saklanan meselelerin veya kendi içinizdeki öfkenin, nefretin, kızgınlıkların açığa çıkması, bu açığa çıkma olayından sonra aslında bir özgürleşme, bir iyileşme ve şifalanma sürecinin aktif olması gibi temalar ön plana çıkacaktır. Tabii 12. evin kapsamı çok geniş. Aslında daha çok bilinç dışımız, bilinçaltımız, geçmişimizle ilintilidir. Buradaki o kaotik durum, o krizli durum her neyse sizi bilinçsel anlamda özgürleştirmeye davet edecektir. 4 Ağustos'ta Merkür'ün Başak Burcu geçişi başlıyor. Merkür'ün Başak Burcu geçişiyle beraber biraz daha konfor alanınız, eviniz, yuvanız, düzeninize odaklanmaya başlayacaksınız. Yeni kontratlar yapmak, ev taşımak, ev satın almak, ev satmak, bazı yatırımlar yapmak, aile için meseleleri çözüme kavuşturmak gibi temalarda ön plana çıkabilir. 7 Ağustos'ta Mars-Satürn karesi var. Mars 22 derece Boğa burcunda, Satürn ise 22 derece Kova burcunda bulunacak. Bu etkileşim 12. ev ve 9. ev alanında özellikle inanç sistemleriniz, değer yargılarınız ve içinizdeki o büyük değişim arzusu arasında gelgitler yaşıyor olabilirsiniz. Bazı durumlarda özellikle inançlarınızı sorgulayacağınız, değer yargılarınızı sorgulayacağınız ve bununla beraber farklı öğretiler, farklı felsefeler benimseyeceğiniz bir süreci de aktive ediyor olacaktır.
Ağustos tarihinde Venüs-Plüto karşıtlığı kesinleşiyor. Venüs 26 derece Yengeç burcundayken Plüto da 26 derece Oğlak burcunda bulunacak. Bu etkileşim özellikle parasal konularda sizleri biraz zorlayabilir sevgili ikizler burçları. Ödemeler, borç dengesi, bütçe hesabıyla alakalı ikilemler söz konusu olabilir. Aslında gelirlerinizde kısmi de olsa bir artış olacağını görüyorum ama bu bağlamda giderlerin fazlalığı sizi zorlayabilir. Veyahut kestiremediğiniz, öngöremediğiniz detaylar biraz sizi zora sokabilir. Çevrenizden yeterince destek göremediğinizi düşünüyorsanız, kendi başınıza bir şeyleri halletmeye çalışıyorsanız yine bu düşüncelerin sizi biraz yorup zorlayacağı bir süreçten bahsedebiliriz. 11 Ağustos tarihinde Güneş-Uranüs karesi kesinleşiyor. Güneş 18 derece Aslan Burcu'nda, Uranüs ise 18 derece Boğa Burcu'nda bulunacak. Güneş-Uranüs karesi ile beraber özellikle bir takım haberler, sırlar, gizli konular, anlaşmalar, görüşmeler, iletişimle alakalı beklenmedik durumlar sizi biraz zorlayabilir. Sürpriz haberler alabilirsiniz bu süreçte. Aynı zamanda zihninizi çok fazla yormamaya gayret gösterin. Mental olarak yorulacağınız bir süreci de işaret ediyor olabilir sevgili ikizler burçları. 12 Ağustos tarihinde Kova burcunda bir dolunay var. 19 derece Kova burcunda, yani sizin de 9. evinizde meydana gelecek. Burada özellikle 11 Ağustos'taki Güneş-Uranüs karesine de kare görünüm yapan bir dolunaydan bahsediyoruz. Bakıldığı zaman 9. ev, 12. ev ve 3. ev aksının hareketliliği özellikle bu süreçte alacağınız kararlar noktasında sizi tetikliyor olacak. Eğitiminizle alakalı, yaşam felsefenizle alakalı, yaşadığınız çevreyle alakalı, belki hukuksal bir gündem varsa hayatınızda bunlarla alakalı süreçleri tetikleyebilir. Özellikle yurt dışı, uzak diyarlar, yeni eğitimler, yeni felsefeler, yeni bakış açıları ve vizyonlar adına da bir karar sürecinde olacağınızı göstermekte. Bununla beraber tabii bir takım korkularınız ve kaygılarınız da var. Özgürleşmek istediğiniz alanlar da var. Yakın çevrenizin biraz baskıcı, meydan okuyucu bir tavrı da var gözüküyor. Bu süreçte belki de artık bakış açınızın ve vizyonunuzun değişmesiyle beraber yeni felsefelerle hayatınıza devam etmeye de karar alabilirsiniz. 18 Ağustos arasında çok güzel etkileşimler var. Mars'ın Plüto'yla, Merkür'ün Uranüs'le, Venüs'ün Jüpiter'le çok destekleyici görünümleri meydana gelecek. Burada özellikle geçmişteki kaçırdığınız bir takım maddi olanaklar varsa cesaretinizi yeterince gösterirseniz kendi sezgilerinizle, kendi gücünüzle bu kaynakları yeniden elde etmek, belki de arkanızda güçlü bir destek hissetmek adına önemli etkileşimler söz konusu olabileceği gibi aynı zamanda belki ev almak, taşınmak, yer değişikliği yapmak adına bütçe arayışı içerisindeyseniz bunların da çok sürpriz bir şekilde aniden lehinize gelişmesi sizi mutlu edebilir sevgili ikizler burçları.
20 Ağustos tarihine geldiğimizde çok önemli bir etkileşim ve transit başlıyor. Mars'ın İkizler Burcu transiti. Evet, aslında Mars'ın İkizler Burcu transiti her sene yaşamış olduğumuz çok da ekstrem bir transit değilmiş gibi gözükse de bu seneki Mars İkizler transiti diğer transitlere benzemeyecek. Çünkü bu sene Mars İkizler Burcu'nda çok uzun bir süre kalacak. Yıl sonuna kadar Mars'ın İkizler Burcu'ndaki transiti. Özellikle 20 Ağustos'tan itibaren siz sevgili İkizler Burçlarını tam anlamıyla hükümranlığı altına alacak. Mars'ı birinci evinizde misafir etmek kolay olmayacak. Çok cesur, çok gözü kara, çok hareketli olacaksınız sevgili İkizler Burçları. Özellikle bu süreçte her zamankinden daha hızlı bir şekilde hareket etmek, istediğinize ulaşmak ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz. Daha öfkeli, daha yırtıcı, daha hareketli bir süreç olacaktır. Bu bağlamda hem iletişimle alakalı kazalara hem de fiziksel kazalara karşı dikkatli olmaya çalışın. Çok aceleci olmamaya, çok dürtüsel olmamaya çalışın. Aynı zamanda üzerinizde yoğun bir enerji hissetme ihtimaliniz muhtemel olduğu için mutlaka fiziksel anlamda bu enerjiyi dışarıya vurun derim ben. Spora başlamak için uygun bir süreç tabii ki. Çok sert sporlar olmamak ve fiziksel sağlığınızı zorlamamak adına daha ufak başlayabilirsiniz. Ama bir şekilde fiziksel enerjinizi dışa vurmanız şart gibi gözüküyor. Aksi halde öfke, aşırı yoğun enerjilerle mücadele etme süreci içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Dediğim gibi yıl sonuna kadar Mars burcunuzda kalacak retro hareketlerine kadar özellikle önemli girişimlerinizi halletmeniz tavsiye edilir. Geri kalan süreçte ise bu yaptıklarınızı oturup özümseyebilmek adına bir takım fırsatlar yakalayacaksınız. 23 Ağustos tarihinde Merkür-Plüto üçgeni var. Merkür 26 derece Başak Burcu'nda, Plüto 26 derece Oğlak Burcu'nda bulunacak. 4. eviniz ve aynı zamanda 8. eviniz. Burada özellikle yine elinize toplu bir paranın geçmesi, belki bunu gayrimenkule yatırmanız, belki bir ev kredisi çekmeniz, hayalinizdeki evi almanız veya manevi anlamda özellikle ailenizden destek görmeniz, belki bir miras, nafaka, tazminat gibi bir konuyu çözüme kavuşturmanız, eşinizin maddi durumunun desteğiyle beraber, eşinizin veya eşinizin ailesinin desteğiyle beraber bir mülk edinmek, bir toprak edinmek gibi temalarda süreçte kendini gösterebilir. 23 Ağustos tarihinde Güneş'in Başak Burcu transiti başlayacak. Ile beraber önümüzdeki bir ay boyunca gündeminiz daha çok eviniz, yuvanız, konfor alanınız ve ailenize odaklanacak gibi gözükmekte sevgili ikizler burçları. 26 Ağustos tarihinde Merkür'ün de Terazi Burcu geçişi başlıyor. Merkür'ün Terazi Burcu'na geçmesiyle beraber biraz daha eğlenmeye, sizi mutlu eden aktivitelere yönelim sağlamaya meyilli olacaksınız. Bu süreçte yeni aşklar, yeni anlaşmalar, görüşmeler, belki yaratıcı girişimlerde yine aktif olabilir gibi gözükmekte açıkçası.
27 Ağustos tarihinde Başak Burcu'nda bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni ay Başak Burcu'nun 3 derecesinde meydana geliyor ve yine sizin 4. evinizde etkili olacak. Burada yeni bir eve taşınma, yeni bir yere geçme, aileyle alakalı önemli yeni bir gündem, belki kendinizle alakalı artık hangi alanda huzurlu ve mutluysanız bu alana dair yeni başlangıçlar içinde oldukça uygun bir süreç olacak gibi gözükmekte sevgili ikizler burçları. Ay sonuna geldiğimizde 28 Ağustos tarihinde Venüs-Satürn karesi kesinleşiyor. Venüs 20 derece Aslan burcunda, Satürn ise 20 derece Kova burcunda bulunacak. Ay sonunda biraz kısıtlamalar, engellemeler söz konusu olabilir. Özellikle sizin haritanızda 9. ev ve 3. evde olacak. Aslında bu görünüm evet bir karşıtlık görünümü arkadaşlar. Burada iletişimle alakalı bazı yanlış anlaşılmalar olabilir. Uzun vadeli hedefleriniz, hayalleriniz ve kararlarınız, yakın çevrenizle geçireceğiniz vakit, bu ikisi arasındaki çelişkili durumlar sizi biraz zorlayabilir gibi gözükmekte. Ancak kısa vadeli etkileşimler olacaktır. Biraz daha siz anın tadını çıkarmaya, elinizdekilerle yetinmeye gayret gösterirseniz süreci güzel bir şekilde yönetebilirsiniz sevgili ikizler burçları. Evet, Ağustos ayı gündemi bu şekildeydi. Umarım huzurlu, mutlu, sağlıklı bir ay olur sizler için. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı, özellikle Temmuz ayında yaşadıklarınızı paylaşmayı unutmayın lütfen. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sevgilerimi gönderiyorum. Mutlu bir ay olsun. Hoşçakalın.